Merhaba, City Karavan farkıyla yine bir aracımızı teslim ediyoruz Yüksel Bey'e. Burası yatak odamız, dolaplarımız, kolon arası ledlerimiz var, sineklikli perdelerimiz. Ve burada sürgülü kapımız mevcut. Sürgülü kapımızla kapatıyoruz. Şöyle geliyoruz. Geniş bir mutfak bizi karşılıyor. Aspiratörüyle. Tekrar burada dolap arası kolon ledlerimiz var. Sürgülü kapımızla tekrar banyo ve tuvaletimiz, şofbenimiz şu şekilde. Döndüğümüzde lavabomuz, bas çek kuplarımızla çekmecelerimiz, televizyonumuz, şoför kabini, ara bağlantısı, açık pencereli, geniş bir dolap, kontrol panellerimiz de mevcut. Geniş bir dolabımız, Webasto kontrol panelimiz, inmeli kalkmalı masamız, akülerimiz koltuk altında, invertör.